Ya Sinan'a ne hediye alacağıma bir türlü karar veremedim.
Ben hediyemi aldım.
Ne hediye aldın teyze?
Ha, söylemem, sürpriz olsun.
Bence söylemelisin Handan teyze. Sonra pişti olabiliriz.
Tamam söylüyorum. Oyun konsolu aldım. Aa, ne oldu? Beğenemediniz mi? Ne yapabilirim? Erkeğe hediye almak kadına almak kadar kolay değil ki.
Bence bu doğum günü işini fazla gözünüzde büyüttünüz.
Anne Sinan 18 yaşına giriyor. Bu onun için çok önemli.
Benim ve Beren ablamın 18. doğum günlerini büyük partilerle kutladık. İkimizin de doğum günlerine çok önem vermiştin.
İyi ama erkek çocukları böyle şeyleri fazla umursamaz. Bence siz de fazla abartmayın.
Bence Sinan da önem veriyor. Dün gece davet edeceği arkadaşların listesini hazırlıyordu.
Benim biraz başım ağrıyor. Detayları siz düşünün, hazırlayın.
Annemin bu aralar pek keyfi yok ya.
Annem her zaman keyifsiz. Bazen onun neşeli ve hayat dolu insanlara karşı öfkesi olduğunu düşünüyorum.
Tuğba sen iyice saçmalamaya başladın, farkında mısın?
Gerçeği söylüyorum teyze. Hem Beren de benimle aynı fikirde. Öyle değil mi Beren?
Kapatalım artık bu konuyu. Parti hazırlıklarıyla ben ilgilenirim. Tamam.
Ama haksızlık bu. Annemin bazen Sinan'ı dışladığını hissediyorum.
Daha neler? Sen iyice saçmalamaya başladın Tuğba.
Gerçek bu.
Hoş geldin Kerim.
Hoş bulduk Selda.
Çocuklarla Handan bahçede, benim biraz başım ağrıyor, odama çıkacağım.
Aman ne işten, ne sıcak bir karşılama.
Kızlar bakın. Anneniz son yıllarda hayır işlerine kendini çok fazla adadı biliyorsunuz. Haliyle yoruluyor. Yoksul kız çocukları için didinip duruyor kadın. Şimdi o kadar yoksulluktan sonra bu kadar para harcanması ona haksızlık gibi geliyor. Bence siz de biraz düşünün. Annenizi anlamaya çalışın lütfen.
Ne şimdi bu? Teyzem resmen bizi duyarsızlıkla suçladı.
Annem hakkında o şekilde konuşmamalıydın.
Söylediklerimin hepsi doğru Beren. Hem yardım işlerinin annem yıprattığı gerçeğine falan inanmıyorum. Tam aksi daha çok huzur bulması gerekmez mi?
Yeter artık. Derdin ne senin anlamıyorum.
Derdim bu evin üzerindeki ölü toprağa. Annemin ruhu sanki her zaman yas tutuyor gibi. Kendi mutsuz bizim de mutsuz olmamızı istiyor.
Of Allah'ım. Gergin geçmeyen bir günümüz olmayacak mı bizim?
Kim o?
Selda benim Handan. İyi misin?
İyi değilim Handan.
Ne oldu?
Hem de hiç iyi değilim.
Onu düşündükçe aklım kaçıracak gibi oluyorum. Kaç gündür herkes seferber olmuş Sinan'a doğum günü partisi hazırlıyor. Oysa o da birkaç güne kadar 18 yaşına girecek.
Ah be Selda. Artık bunları düşünme ne olur.
Nasıl düşünmeyeyim Handan? Kim bilir şimdi nerede, ne koşullarda yaşıyor. Allah bilir belki doğum gününü bile hatırlamıyorlardır.
Bir dakika ya. Bu bilekliğin sende olduğunu bilmiyordum.
Ondan bana kalan tek hatıra. Tutup atacağımı sanmıştın.
Selda. Bak bunu çoktan yok etmen gerekiyordu. Biri görürse nasıl açıklayacaksın? Üzerinde İpek Aslan yazıyor. Hangi bebeğin bu demezler mi?
Onu ömrümün sonuna kadar saklayacağım. Ne yani? Bunu bana verirken tutup atacağım mı sanıyordun?
Ne bileyim ben. Birkaç aya acın geçer tutup atarsın diye düşündüm.
Tabii. Sen evlat sahibi olmadığın için bu kadar duyarsız davranman çok normal.
Sana inanamıyorum ya. Nasıl oluyor da bu kadar vicdansızca konuşabiliyorsun? Madem ben duyarsızım, evlat sahibi olan sensin. Sen duyarlı olsaydın. En başından kabul etmeseydin bütün bunları. Şimdi suçu bana atman tam bir ikiyüzlülük Selda.
Haklısın. Asıl sahtekar da iki yüzlü de benim. Kendimden nefret ediyorum. Yıllardır hiç mutlu değilken sanki bir sahtekar gibi herkesin ortasında mutluymuş gibi oynuyorum. Özür dilerim Handan.
Tamam, tamam özür dileme. Benim de senin acını anlayıp ona göre davranmam gerekiyordu. Selda ne olur toparla kendini. Bak kızlar şaşkınlar.
Biliyorum. Konuşmalarınızı duydum. Duydum ama elimde değil. Bu vicdan azabı yakın bırakmıyor. Yaptığımız doğru değildi Handan.
Selda, artık olan oldu. Şimdi ver o bilekliği bana. O sana acını unutturmuyor.
Veremem. Ömrümün sonuna kadar saklayacağım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayal.
Ellerinle soldu bu.